Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere DesignCad yazılımımızda sıfırdan yeni parça oluşturma yöntemlerini anlatacağım. Kalıp tasarım ekranında 3 farklı yerden yeni parça oluşturabilirsiniz. İlk olarak üst menüde yer alan yeni parça bölümünden ya da çalışma alanında sağ mouse'la tıklayarak açılan menüden veya sol tarafta bulunan araçlar sütunundan yeni parça oluşturabilirsiniz. Bu üç alandan 4 farklı yöntemle yeni parça oluşturabilirsiniz. Dikdörtgen, daire, serbest çizim ve iç şekilden. Öncelikle dikdörtgenle başlayalım. Dikdörtgen ikonumu seçiyorum ve sayfa üzerinde sol mouse tuşuna basarak bir dikdörtgen açarım. Çizimi tamamladığım an açılan pencereden oluşturduğum parça ile ilgili bilgileri girebilirim. Parçaya bir isim verelim, örneğin arka. Hemen altındaki ölçü alanlarına parçanın yatay ve dikey boyutlarını girelim. Örneğin yatay uzunluk için X kutusuna 60, dikey uzunluk içinse Y kutusuna 30 santim girelim. Bu kutucuktan yön bilgisini seçeriz. Orijinal, çevrilmiş, 2X ve 2Y. Yön seçeneği parçanın pastal ekranında nasıl yerleşeceğini belirlediğimiz yerdir. Şimdilik orijinali seçelim. Kumaş bölümünden parçamıza kumaş atarız. Bu kumaşlar model oluşturma aşamasında modele eklediğimiz kumaşlardır. Bu parçayı hangi kumaştan keseceksem o kumaşı seçerim. Burada çizimi seçelim. Tüm bilgileri girdikten sonra tamam ile parçayı oluştururum. 60'a 30 santim ölçülerini girmiştim. Düz ipi saat yönünde sağa bakıyor. Şimdi bu parçanın pastal ekranına nasıl yerleştiğine bakalım. Pastal ekranını açtığımda oluşturduğum arka isimli parçam burada. Yön olarak orijinali seçmiştim ve parçam bir adet. Parçayı pastala indirdiğimde yönü kalıp tasarım ekranında belirlediğim yönde. Şimdi diğer yön seçeneklerini birlikte inceleyelim. Şimdi parçayı hızlı bir şekilde tekrar oluşturuyorum. Bu sefer yön kutucuğundan orijinal yerine çevrilmiş seçeneğini seçiyorum. Tüm bilgileri girdikten sonra tamamla işlemi onaylarım. Bu şekilde parçam pastal ekranında X ekseninde çevrilmiş olarak yerleşecektir. Durumu daha net görmek adına parça üzerindeki bir köşe noktasını kavis noktasına çeviriyorum. Şimdi pastal ekranına geçelim. Parçam bu kez orijinal değil, çevrilmiş olarak geldi. Parçanın küçük ön izlemesi kalıp ekranındakiyle aynı görünüyor fakat parçayı pastala indirdiğimde X ekseninde çevrilmiş şekilde yerleştiğini görürüm. Şimdi parçaya bu kez 2X özelliği verelim. Parçayı yeniden yapıyorum ve bu sefer yön bölümünden 2X'i seçiyorum. Bu seçimle program parçamın orijinal haline ek olarak X ekseninde çevrilmiş bir kopyasını oluşturur ve pastala bu şekilde gönderir. Farkı daha kolay anlayabilmek için yine bir noktayı kavis noktası yapıyorum ve parçayı tekrar kaydedip pastal ekranına geçiyorum.
Parçamın küçük resmi yine kalıp ekranındaki gibi görünüyor ama artık pastalda iki adet parça var. Biri orijinal, diğeri ise X ekseninde çevrilmiş kopyası. İlk olarak orijinal parçayı indiriyorum, ardından çevrilmiş olanı. İkinci parça X ekseninde çevrilmiş haliyle yerleşiyor. Bu görünüm yönü 2x olarak seçilmiş bir parçanın pastala yansımış halidir. Şimdi kalıp ekranına dönelim ve bu kez parçayı 2y yönüyle hazırlayalım. Az önce yönü 2x olarak belirlemiştim. Şimdi 2y seçeneğini seçiyorum. Bu ayarla birlikte program parçamın orijinal haline ek olarak y ekseninde çevrilmiş bir kopyasını oluşturacaktır. Farkı daha net görebilmek için yine bir noktayı kavis noktasına çeviriyorum ve parçamı kaydediyorum. Pastal ekranına tekrar geçiyorum. Bu ekranda parçamın hem orijinali hem de y ekseninde çevrilmiş bir kopyası yer alır. İlk olarak orijinal parçayı indiriyorum ve ardından y yönünde çevrilmiş olanı. Gördüğünüz gibi bu da yönü 2y olarak belirlenen bir parçanın pastaldaki yansımasıdır. Sıradaki parça oluşturma yöntemimiz daire. İlk olarak daire oluşturma fonksiyonunu seçiyorum. Ekranda sol mouse tuşuna basılı tutarak bir daire çiziyorum. Mouse tuşunu bıraktığım anda her zaman olduğu gibi karşıma yeni parça ekle ekranı geliyor. Burada oluşturduğum parçaya yeni bir isim verebilirim. Alt kısımdaki kutucuklardan X alanına yatay uzunluğu, Y alanına ise dikey uzunluğu giriyorum. Bu iki değeri aynı girersem, örneğin 30 santim parçam tam bir daire şeklinde olacaktır. Yön seçeneklerini daha önce anlatmıştım. Burada yine ihtiyaca göre uygun yönü seçiyoruz. Ayrıca kullanmak istediğim kumaşı da bu ekrandan seçiyorum. Tüm bilgileri girdikten sonra tamam dediğimde program bana 30 santim çapında bir daire parça oluşturmuş olur. Şimdiki parça oluşturma yöntemimiz serbest çizim. Serbest çizim fonksiyonunu seçtiğimde program bana çizimi saat yönünde yapmalısınız şeklinde bir uyarı verir. Bu uyarıya tamam diyerek geçiyorum ve çizimime başlıyorum. Ekranda sol mouse tuşu ile köşe noktası, sağ mouse tuşu ile de kavis noktası ekleyerek çizimi sürdürürüm. Parçayı kapatacağım noktaya gelmeden önce herhangi bir noktada mouse'u çift tıklarsam program çizimi tamamlamış kabul eder ve yeni parça ekle penceresini açar. Bu pencereden parçama bir isim veririm, yönünü ve kumaşını seçerim. Tamam dediğimde serbest çizimle oluşturduğum parçam artık modele eklenmiştir. Serbest çizimle yeni bir parça yapmanın bir uygulamasını da şöyle gösterebilirim. Örneğin elimde bir parçam var ve bu parçanın içinde iç şekil olarak çizilmiş bir kup bulunuyor.
Bu kupu modelde ayrı bir parça olarak kullanmak istiyorsam yine serbest çizim yöntemini kullanabilirim. İlk olarak serbest çizim fonksiyonunu seçiyorum. Daha sonra çıkartmak istediğim alanın noktalarını ister parça ister iç şekil noktası olsun klavyeden ara tuşu ile yakalayarak çizimi yaparım. En son noktaya tıkladığımda yeni parça ekle penceresi otomatik açılır. Burada dikkat etmem gereken önemli bir nokta, nokta seçimlerini mutlaka saat yönünde yapmalıyım. Burada oluşturduğum parçaya bir isim veriyorum. Ardından yönünü ve kumaşını seçiyorum. Tüm bilgileri girdikten sonra tamam diyerek işlemi onaylıyorum. Böylece iç şekilden çıkarttığım bu alan artık modelde bağımsız bir parça olarak eklenmiş oluyor. Sıradaki parça oluşturma yöntemimiz iç şekilden parça oluşturma. Burada içinde iç şekil bulunan bir parçam var. Eğer bu iç şekli ayrı bir parça olarak çıkartmak istiyorsam iç şekilden parça oluştur fonksiyonunu seçiyorum. Daha sonra parçanın içindeki iç şekle tıklıyorum. Program bana orijinal şekli saklamak istiyor musunuz şeklinde sorar. Eğer evet dersem iç şekil yerinde kalır. Hayır dersem iç şekil silinir ve sadece yeni parça oluşturulur. Şimdi evet diyerek devam edelim. Parçayı biraz kenara çektiğimde iç şekilden oluşturduğum yeni parçanın ayrı bir parça olarak oluştuğunu görebiliyorum. Bu fonksiyonla birlikte DesignCad yazılımımızda yeni parça oluşturma yöntemlerini anlattığımız videomuzun sonuna geldik. Diğer fonksiyonlarla ilgili detaylı anlatımları yine hazırladığımız eğitim videolarında bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.